Telefonu alıyorum. Alo, merhabalar, hoş geldiniz Jülyen'e. Alo.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kiminle görüşüyoruz?
Ben ismimi şu an vermek istemiyorum.
Neden?
Cem abi için aradım ben.
Pekala.
Alacaklı falan mısın?
Cem abi, duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Abi sen uyuşturucuyla mücadele ediyorsun.
Zafer Ercan.
Ya hiç mi yapamadık rolü?
Ya evet ya, bir dakika. Ben de bunu kurgulayacaktım.
Maradona gol yer mi abi? Yemez değil mi?
Abi yemez abi.
Gol atar.
Yani Zafer abi bunu kurgulayacaktım.
Maradona sürekli gol atar ya.
Evet.
Öyle bağlayacaktık seni. Çünkü
Abi ismini vermeden bağlayayım dedim ben. Ama adam ses uzmanı, ben ne yapayım yani?
ya tabii canım, fena bir kurma ya.
Yani ne yapabilirim yani orada?
Şimdi
Bu sesi nerede olsa tanırım. Yıllarca 1000 tane konferansa gittik.
Kaç defa dinledi beni değil mi dostum?
Bu sesle beraber kaç defa dinledim kendisini.
Zafer abi, şimdi bir sürü genç arkadaşım izliyordur ve buradalarda.
Evet.
Zafer Ercan kimdir? Türkiye'de ne iş yapar? Bir açıklar mısın?
Kimsin arkadaşım sen? Gece gece bize gir.
Yarışma gerçek anladım
Öncelikle başta sevgili dostum Cem, oradaki
Aynen.
Bu da sesi oldum.
diğer iki konuğumuz ve sevgili kardeşim bizi bir araya getirdin.
Canım abim. Hı hı.
Yani bugün beni ilk aradığında yıllar öncesine gittim.
Evet.
Hatta aradığında sen de hatırlatmıştın.
Evet.
O günü belki sen tam detaylı hatırlamayabilirsin ama Cem'le ben çok iyi hatırlıyoruz. Benim bir gün önce kızım doğmuştu.
Evet.
Aa, bilmiyordum onu.
21 Aralık'ta, biz de 22 Aralık 2003 günü hep üçümüz, sen, ben, Cem aynı sahnedeydik.
Hı hı, evet.
O İstanbul Narkotik Şube'nin çalıştığım dönemlerindeki ilk büyük projesinin açılışıydı.
Ne projeydi ama yahu.
Evet, o proje bir anlamda benim bu işlerle alakalı yolculuğumun en başıydı.
El... Hı hı.
Ve bu yolculuğumun en başındaki insanlardan bir tanesi Cem Aslan, bir tanesi sensin.
Canım abim.
İşte bu alacak.
<laughs> Ya Zafer abi, şimdi tabii yıllar geçince yaptığımız şeyin önemini şimdi kavruyorum.
Evet.
İzleyenlere söyleyelim şimdi bu olay nedir?
Kesinlikle.
Ben o zaman lise...
Bana sen kim olarak anlatmaktan ziyade Cem beni anlatırsa ben daha mutlu olurum.
Ya yaptığımız işi anlatacaktım.
Evet.
Ben liseye gidiyordum ve Bakırköy Belediye Tiyatroları'nda çocuk oyunlarında oynuyordum. Ve geçen aydan değil, bayağı bir önce yani.
Yani geçen aydan bahsediyorsun değil mi? Yani burada
Ve biz Narkotik Şube ile Bakırköy Belediye Tiyatroları ortak bir proje yaptılar.
9 yıl önce.
İşte İstanbul'da okuyan gençleri bilinçlendirmek adına Maydanoz Showland tabii yanda tutuştu bitti. Türkiye'nin en büyük sahnesine sahip yeriydi. Orada biz bir tiyatro oyunu oynadık ama Zafer abinin yazdığı, bir oyunlaştırdığı bir oyundu.
Evet.
Bakırköy Belediye Tiyatrosu'nun sahne direktörü Aytekin Özen'in yönettiği ve o oyunda ben işte oynuyorum. Ve Cem abi geldi, oyunumuzu sunmuştu. Ve ben bir plaket verildi bize arkadaşlar. 2-3 yıl sonra evden taşındıktan sonra plaketi okudum. Ve biz öyle güzel bir şey başarmışız ki. Ve Zafer abi ondan sonra bir kitap yazdı.
3 sene sonra mı okudun plaketi?
Plaketi gerçekten ama.
Allah seni. Bir su var mı şurada üstüne?
Yani <laughs> Yani Zafer abi <laughs> suratıma.
Ne dedin sen? Çat deyip öyle canlı yayında
Zafer abi keşke bir daha bir araya gelsek de aynı işleri bir daha yapsak.
Evet.
Çünkü işte bütün okulları gezdik. İstanbul'da oyun oynamadığımız yer kalmadı. Sen kitap yazdın onun üstüne.
Bu kaçıncı kitap? 10.
Kaçıncı kitap oldu değil mi?
kitap oldu artık.
6 oldu. 6 kitap oldu.
Vay be. Canım abim ya.
Şimdi sevgili güzel kardeşim, yani bu anlamda tabii güç birliği yapmak her zaman önemli. Çünkü karşımızda bilhassa orada şu an konuğun olan, seyircin olan gençlerimize seslenmek istiyorum ben.
Hı hı.
Şimdi karşı tarafta, yani karşı taraf tırnak içerisinde kötü niyetli, uyuşturucudan menfaat temin etmek için her yolu deneyen insanların kurduğu bir ittifak var.
Evet.
Bu ittifaklar bazen bilinçli programlı yapılıyor ya da sadece kötülüklerle ortak fikirde bir ittifak yapılıyor. Tüm bunların karşısında da bizim iyi olduğunu iddia eden, kanunlara saygılı insanlar olarak, gençler olarak da muhakkak yapmamız gereken bir güç birliği var. 9 yıl önce biz böyle bir etkinlik yaptık tabii ki. Yıllar içerisinde hepimiz kariyerlerimizde bir yerlere geldik. İşte siz beni o yıllarda tanıdığınızda ben komiserdim. Şimdi bir emniyet müdürüyüm. Ama yaptığımız mücadeleden hiçbir şekilde vazgeçmedik.
Ezdin bizi, ezdin.
<laughs>
Estağfurullah sevgili dostum. Sizin yanınızda ben sadece Zafer ve Ercan'ım, o kadar yani.
Vay canım abim.
Rütbeler, makamlar.
Ben hala radyocuyum. Bir türlü Hollywood'a gidemedim yıllar önce. <laughs>
Şimdi lafı şuraya getireceğim sevgili İrfan.
Zafer abi buyur.
Hepimiz yıllar içerisinde 9 yıl geçmiş bak o etkinliğin üzerinden ve belli bir şekilde bu mücadelede bir yol aldık. Cem Arslan'ın bu konudaki benim yanımda oluşunu asla hiçbir zaman unutamam ve her yerde bunu dile getiriyorum.
Hı hı.
Biz hatta daha 26 Haziran Dünya Uyuşturucuyla Mücadele Günü'nde Gebze'de benim çalıştığım yerde Cem'le birlikte bir araya geldik. Belki de 9 yıl arada bir seni almadık yanımıza, seni tekrar almak lazım yaptığımız faaliyetlere.
O girmem lazım o aranıza. Girmem lazım.
Hiç tavsiye etmem o arayı sana ama istiyorsan sen bilirsin yani.
<laughs> Zafer abi, bu önümüzdeki günlerde muhakkak bir baskın yapalım Cem abinin radyosuna. Var mısın?
İnşallah. İnşallah.
Oğlum ne teklif ettiğini duyuyor musun sen?
Tabii ki memnuniyetle.
Aklı, ağzın ne söylüyorsun ya?
Baskın yapalım. <laughs> Emrahhattat vursun topuğumuzdan bize.
Teklif ettiği şeye bak. Gebze Emniyet Müdürlüğü'nü basalım diyor bana ya.
Hayır ya, radyoya gelelim dedim. Radyoya gelelim dedim. Zafer abi iyi ki bağlandın, iyi ki sesini duydum. 9 yıl olmuş. Vallahi 9 yıl olduğundan bile kafamda hiç şey yok yani.
Evet.
Ben bu konuda bir şey söyleyeceğim. Zafer Ercan iyi ki polis olmuş, radyocu falan olsaymış biz zaten ekmek yiyemezmişiz bu konuyla
Oo.
Estağfurullah, estağfurullah.
alakalı. İyi ki polis olmuş ve Zafer'le beraber çalışmaktan ben gerçekten büyük gurur duyuyorum. Benim koku alma duygum iyi olduğu için beni seçti yanına <laughs> Zafer.
Çok
Dostum senin narkotik köpekleriyle ilgili bir sorun var ya, soruyorsun ve kendi cevaplıyorsun. Onun bir cevaplar mısın?
ya o gerçekten yani şimdi biz Zafer'le beraber ne zaman konferansa gitsek öğrencilere, velilere, büyüklere, küçüklere, herkese, her yaş grubuna ve her kuruma diyebiliriz, okullar başta olmak üzere konferansa gittik.
Ne o ne o ne o bir dakika.
Nereye gitsek %99 şu soru geliyor bize. Narkotik köpekleri gerçekten keş mi? Yani narkotik köpeklerinin çalışma sistemi nedir? Narkotik köpeklere işte madde veriyorlarmış, onlar maddeye alıştırılıyormuş, ondan sonra köpek geliyor, baba madde var mı falan diyor. Orada hani köpek girdiği yerde veyahut da atıyorum mesela eğer bu tez doğruysa narkotik şube 6 ay hiç baskın yapmasa köpek ölecek orada, yani öyle bir durum var maddesizlikten. Öyle bir durum var. Halbuki hiç alakası yok bu konunun. Yani köpekleri birileri hep soruyor ve buna diyorum ki buna kaç kişi inanıyor? Siz burada inanan var mı böyle bir şeye? Bilen var mı narkotik köpeklerinin ne sistemle çalıştığını? O da yok, o da yok. <laughs> Yani şöyle bir durum var. Bir köpek doğum yaptığında o bir sürü yavru oluyor ya, onlar içinden en oyuncusu seçiliyor.
Hmm.
Oyuncular alınıyor. Devamlı işte bul getir, at getir var ya, köpekler hiç bıkmıyor. Senin kolun kopar, köpek günlerce oynayabilir ya onu.
Hmm. Sadece ona odaklanıyor.
At getir, at getir. Oyuncağa alıştırılıyor. Sonra bir müddet sonra oyuncağın yanına maddeler de konuyor.
Hmm.
Maddeler konduğu zaman köpek oyuncağı bulduğunda o maddenin de kokusunu alıyor ve köpek bir depoya hadi oğlum salındığı zaman o aslında maddeyi değil oyuncağını arıyor. Ama ona öğretildiği için, yani çok kısa özetliyorum, ona öğretildiği için o kokuyu aldığında orada oyuncağını da bulacağını zannederek buluyor.
Hmm.
Maddeyi bulduğu yerde kazmaya başlıyor. Ama bu ülkede öyle bir durum var. Hani köpekleri keş yapıyorlarmış da köpekler madde onun için arıyormuş falan.
Şehir efsanesi artık o.
Bize Zafer'le en çok sorulan soru bu.
Ya.
Bir de işte uyuşturucu kaçakçıları 3 tırmal getiriyormuş. Öteki ikisi rahat geçsin diye birini bizzat kendisi ihbar ediyormuş. Şimdi öteki ikisi ihbardan önce mi geçti, sonra mı geçti, hangisi o, ne zaman, nerede filan, böyle saçma sapan şeylere veyahut da bazı
<laughs> Ya ne zor yerlerden geçmişsiniz.
sanatçıların resmi dozu varmış. Devlet onlara
Ruhsat da veriyorlarmış onlara.
Bir dakika, hangi sanatçılar onlar?
belirli zamanlarda devlet onlara ruhsatla özel olarak madde veriyormuş filan.
Çıkarıyor değil mi ruhsatı?
Yıllarca yıllarca
Buyur babacığım
<laughs> Al
veriyor.
ruhsatın.
var abi yanında.
Aynen öyle. Narkotikten emekliyim. Her ay gidip alıyorum falan diye böyle bir durum.
<laughs> Can abimi alkışlıyoruz.
<laughs> Hani
Zafer abim, iyi ki aradın. Seni kocaman öpüyorum.
Sevgili dostum, ben son bir müsaade edersen şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Başta salondaki sizi izleyen gençlerimiz ve bizi televizyondan takip eden herkese.
adam silahlı, müsaade et.
Kimse uyuşturucuyu kullanırken içiyorsam içiyorum, sadece kendime zarar veriyorum gibi bir yanlış özgürlük anlayışına sahip olmamalı. Çünkü uyuşturucuya verilen her para, sokakta pahalı diye sigaraya, kaçak sigaraya verilen her para terör örgütüne finans kaynağı oluşturuyor. Yani uyuşturucu kullanmak aynı zamanda, çok biraz ağır konuşacağım ama çok gerçeği konuşuyorum. Uyuşturucu kullanmak teröre yardım ve yataklık etmektir. Hiç kimse kendisini bu konuda kandırmasın. Serbestlik ve özgürlük kavramlarını ne olur birbirine karıştırmayalım. Özgürlüğün kuralları vardır. Serbestliğin kuralları yoktur. Ve Türk gençliğine biz tabii ki bu anlamda güveniyoruz. Bizim yanımızdalar. Cem Arslan orada çok kıymetli bir insan. Diğer konuklarımıza da sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Duy duy, kıymetliyim bak ona göre yani.
İyi ki sen de bugün aradın, buluşturdun bizi. İnşallah daha canlı programlarda, canlı canlı gençlerimize, bilgilerimizi aktarmak için elimizden geleni yaparız.
Bir arada olalım.
Çok teşekkür ediyorum. İyi
Ben teşekkür ediyorum
İyi akşamlar
yayınlar diliyorum.
Zafer abi.
İyi
sevgili kardeşim.
Canım abim, öpüyorum seni.
akşamlar.
İyi akşamlar.